Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz otuzuncu sayfamızdaki verilmeyen bölüneni bulma alıştırmalarımızı yapacağız. Hemen başlayalım ikinci sorumuzdan. Arkadaşlar biz bölüneni nasıl buluyorduk? Geçen seneki bilgilerimizden hatırlayalım. Bölen ve bölümü çarparak buluyorduk öncelikle. on beşi ve dokuzu çarpacağız. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere bir dokuz, dört daha on üç, yüz otuz beş bulduk. Sonra varsa kalanımızı ekliyorduk. Burada kalanımız da var. yüz otuz beşe bir de altıyı ekleyeceğiz. altı, beş daha on bir, elde var bir, üç, bir daha dört. Bir de aşağıya indirdik. yüz kırk bir bulduk burayı. Yıldızımız yüz kırk bir olacakmış. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Yine aynı şeyi yapacağız. Bölen ve bölümü çarpıyoruz arkadaşlar. on beş ve on sekizi çarpalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki. bir kere beş beş, bir kere bir bir. Toplayalım. beş iki daha yedi, bir bir daha iki. Şimdi de kalanı ekleyelim. iki yüz yetmişe dokuz eklersek ne olacak? iki yüz yetmiş dokuz olacak cevabımız. Bölünen sayımız iki yüz yetmiş dokuzmuş. Ve yazalım. Dördüncü sorumuz. Yine aynı şey yapacağız. otuz iki ve kırk üçü çarpıyoruz. üç kere iki altı, dört kere iki sekiz, üç kere üç dokuz, dört kere üç on iki. Şimdi toplayalım. altı, sekiz, dokuz daha on yedi, elde var bir, iki, üç oldu. Bir de bir aşağı indirdik. bin üç yüz yetmiş altı. Şimdi ona bir de yirmi dördü ekleyeceğiz. altı, dört daha on, elde var bir, yedi, iki daha dokuz, bir de elde on. Tekrar eldemiz var. üç, bir daha dört, bir de aşağıya aldık. bin dört yüz oldu bölünen sayımız. Devam ediyoruz. Hemen beşinci sorumuzdan. Yine aynı şey yapıyoruz arkadaşlar. Bölen ve bölümü çarpıyoruz. Unutmuyoruz bunu. on yedi ve sekizi çarpalım. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. sekiz kere bir sekiz, beş daha on üç yaptı. yüz otuz altı. Şimdi bir de kalanı ekliyoruz. yüz otuz altıya üç eklersek altı, üç daha dokuz, üçü aşağıya aldık. biri de buraya aldık. yüz otuz dokuz yaptı burası. Bölünen sayımız yüz otuz dokuzmuş. Hemen devam ediyoruz. Yine bölen ve bölümü çarp. on iki çarpı on üç yapıyoruz. üç kere iki altı, iki kere bir iki, bir kere üç üç, bir kere bir bir. Topluyoruz. altı, üç, iki daha beş, biri de buraya aldık. Şimdi kalanı ekliyorum. yüz elli altıya dördü ekleyeceğiz.
altı, dört daha on, elde var bir, beş, bir daha altı, bir de aşağı indirdik. yüz altmış bulduk bölünen sayımızı. Hemen devam ediyoruz yedinci sorumuzdan. Yine bölen ve bölümü çarpıyoruz. yirmi dört ile on yediyi. yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki, yedi kere iki on dört, iki daha on altı, bir kere dört dört, bir kere iki iki. Topluyoruz. sekiz, altı, dört daha on, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Burası da dört yüz sekiz oldu. Şimdi kalanımızı ekliyoruz. dört yüz sekize bir de on altıyı eklersek sekiz, altı daha on dört, elde var bir, bir, bir daha iki, dördü de aşağıya aldık. dört yüz yirmi dört bulduk yıldızımızı. Yani verilmeyen bölünen sayımız dört yüz yirmi dörtmüş. Ve son sorumuz, sekizinci sorumuzdayız. on dört ve on dördü çarpıyoruz. Bölen ve bölümü dört kere dört on altı, elde var bir, dört kere bir dört, bir de elde beş, bir kere dört dört, bir kere bir bir. Topluyoruz. altı, beş, dört daha dokuz, bir de aşağıya aldık. yüz doksan altı bulduk. Bir de kalanımızı ekleyeceğiz. yüz doksan altıya üç ekleyelim. altı, üç daha dokuz, dokuzu aşağı indirdik. Bir de buraya aldık. yüz doksan dokuz bulduk verilmeyen sayımızı. İşte bu kadar. Bir sonraki alıştırmalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.